Ricky Zoom!
Hız kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Tamamdır. Kurtarma zamanı. Süper kanca fırla. Şimdi geliyorum Deşil. Hadi Ricky.
Ah, seni gördüğüme çok sevindim kuzen.
Şimdi seni aşağı indireceğim, tamam mı?
Nasıl yapacağını biliyor musun?
<laughs> Ben bu işi her zaman yapıyorum.
Sanırım en sevdiğim kuzenim sensin. Ah!
Hadi arkadaşlar, sıra sizde. DJ, duvar dibine.
Süpersin Ricky.
Ricky, bunu nasıl yaptığını bana da öğret. Harikaydın.
<laughs> Eminim bunu sadece Ricky yapabilir.
<laughs> Alkışlar kuzenim için. Harika.
Bayağı hızlıymışsın.
Evet, sen de öyle. Hadi Ricky, hadi Deşur.
Hadi Ricky, hadi Deşir. Hadi Ricky.
Hadi Deşur.
Düşündüğümden çok daha hızlısın.
Hey, sağ olun. Söyleyin bakalım. Gösterimi beğendiniz mi?
Biz aslında
Yapamadık. Tekerim patladı.
Evet, muhteşemdi değil mi? En iyi gösterimdi. Bir tek son numaram hariç. Sanki biraz eksik kaldı. Her neyse. Görüşmek üzere.
Bir dakika.
Ha? Baksana, şunu bir daha yap.
Bunu mu diyorsunuz?
Evet. Ha. <laughs> İşte bu. Son numaram için aradığım şey bu. Bunu hemen denemem lazım. Siz de izlemek ister misiniz?
Evet.
<laughs> Hadi.
Evet.
Gözlerime inanamıyorum.
İnanamıyorum. Evet. İnanabiliyor musun Loop? Bu hareketi senden öğrendi.
<laughs> Sayemde muhteşem stil daha da muhteşem oldu.
Olağanüstü bir uçuştu.
Muhteşemdi.
İnanılmazdı. Gördüğüm en güzel şeydi.
Onu getirdiğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Bir motor ekibi olmadan hiçbir şeydir. Gördüğüm kadarıyla siz de harika bir...
Don, bu sefer yaptın yapacağını. Her paket asıl sahibine teslim edilecekti. Rastgele birine verilmeyecekti. Oho, hemen Ricky'yi bulup o paketi geri almam gerek.
Kurtarılacak bir motor bulalım. Zoom kamera başla.
Kurtarılmayı bekleyen birilerini görmüyorum. Bir direğin üzerinde tekerlek görüyorum.
Gidip hemen kurtarayım o zaman. Sık dişini küçük teker. Ricky seni kurtaracak. Şimdilik rampayı en küçük boyuna getireyim. En azından alışana kadar. Evet, işte başlıyorum.
Oo!
Ricky iyi misin? Gayet iyiyim. Düşündüğümden daha çok zıplattı o kadar. <laughs>
<laughs> Haklıymış, fena zıplatıyor.
O zaman daha çok pratik yapmalısın. Çok iyi fikir DJ. Ve bunun en iyi yolu da kurtarılacak birini bulmaktır. Hadi arkadaşlar.
Ya Ricky! Ricky!
Bir düşüneyim. Stil olsa şimdi ne yapardı? Ha?
İmdat! Lütfen biri yardım etsin.
Yardım ederdi. Benim de yapacağım bu işte. Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim.
Burada bir çukur var ve ben geçemiyorum. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en kötü şey. Yoksa bu muhteşem stil mi?
Süper kanca fırla.
Bu senin yer çekimini kaldıran ışının mı? Evet o. Stil özel ışınıyla yer çekimini bile aştı. Uhu. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en güzel şey işte. Ama bitti. Teşekkür ederim muhteşem. Yine yanlış tarafa gittim değil mi?
Muhteşem Stil devreye geziyor. Kimin yardıma ihtiyacı olursa Stil orada olur.
Neredesin Ricky?
Oh, özür dilerim. Aa? Aa, aa.
Hı? Au! Aa! Aa! Ay imdat! Aa!
Olamaz, tut. Pizza heykelinin tepesinde.
Ricky yardım et. İnemiyorum.
Kıpırdama.
Boş ver o kumandayı. Ben sadece numara yapıyordum Ricky. Tıpkı şu filmdeki Muffler Crank gibi. Ama şu an zor durumdayım.
Tamam Tut, korkma. Ben buradayım. Seni kurtaracağım.
Hepimiz buradayız.
Evet.
Motor dostlarına güvenebilirsin Tut.
Şimdi aşağı in Tut. Sakin ve dikkatli.
İnemiyorum. Korkuyorum.
Korkma Tut, senin için buradayız.
Görmüşken pizza da yeriz.
Loop.
Loop. Ne var? Pizzacı hemen Hayır, yapamam.
Şurada işte. Hayır Tut, yapabilirsin. Bu kumanda... Yani abin sana yardım ederse sen her şeyi yapabilirsin.
Tamam, deneyelim.
Hadi birazcık aşağı. Evet.
Aa, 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 aa.
Dikkat et. Tut. Daha yavaş in, kopmasınlar. Sen iyi misin?
Evet galiba.
Hadi yapabilirsin.
Aa, aa,
Evet.
aa, aa.
Çok iyi, devam et.
Çok yavaş Tut.
Peki kurtarma motoru planın nedir?
Okay, Rescue Bike, what's the plan?
<laughs> Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.
All for one and bikes for all.
Çok iyi fikir DJ.
Nice work, DJ.
Böylece ağ sabit durabilir.
That'll hold the net in place.
Tamam, şimdi yerine geç ve işaretimi bekle.
Take position until my signal.
Blip'e destek zamanı.
Time to back up Blip. Roll it at ya!
Hadi sıra sende.
Merak etme Blip, sana yardıma geldik.
Don't worry, Blip. We're here to help.
Bu scoot topları temizlik düşkünü, temiz ve derli toplu olmalısın.
These scoop bots are looking for mess, so let's give them less mess.
Zoom kamera, başla.
Plan işe yaradı.
Now for phase 3, dirt distraction.
Şimdi üçüncü aşama. Dikkat dağıtmaca. Loop, dağıt etrafı.
Mess it up. Finally!
Yaşasın.
Good reason to get dirty.
Artık durabilirsin Blip. Seni takip etmekten vazgeçtiler.
They're not chasing you anymore. They're chasing me.
Beni takip ediyorlar. Tamam, çok iyiydin.
Nice work.
Şimdi de ağ getirelim.
Take it to the net. Wait.
Bekleyin. Hazır olun.
Hold it. Now!
Şimdi.
Yeah!
Evet. İşte başardık.
Zoom-tastic!
Oh, hayır, olmuyor.
Oh no, they're still moving too much.
Hala çok hareketliler.
Rescue Bike, I think they're having the net for dessert.
Kurtarma motoru. Sanırım bu tatlıymış. Yeter Vuranbor. Dur artık.
Tamamen kontrolden çıktı.
Oo!
Aa, ne yapsam durmuyor.
Onu kontrol eden bir şey olmalı ama.
<laughs> Bip bip bop bip.
Tut, bu da ne böyle?
Bilmem. Geçerken burada buldum. Böyle robota benzememiş miyim?
Ne dedin?
Bip bap bip.
Vroomboard'un uzaktan kumandası bu.
Düşünce kutudan fırlamış olmalı.
Vurun board dediğin şey ne?
Oo! Hı? Tut!
Ne olduğunu hiç anlamadım ama buna bayıldım. Woohoo!
Fazla eğlenmemeye çalış çünkü bunu durduramıyorum.
Hey!
Onu artık gerçekten durdurmalıyız.
Ha?
Affedersiniz Bay Hoopla.
Biliyorum, benim düşündüğüm gibi değil.
Eğlenmeyi bırak artık.
Scootio, şu uzaktan kumandayı sana verirsem onu durdurabilir misin acaba?
Mekanik bir şey. Çözerim herhalde.
Tut, bu tarafa dön.
Bu şekilde nasıl dönebilirim? Aa, işte böyle dönebilirim.
DJ, Tut'u yakalamaya hazır ol.
Ben hazırım.
Muhteşem gıcırtı, muhteşem stil kurtarmaya geliyor. Ha? Oh.
Beni asla ezip geçemeyeceksin muhteşem stil. Çünkü ben kötü adamım.
Anlaşılan sen tekerimin rüzgarını hiç hesaba katmıyorsun Ninja.
Tekerinin rüzgarı çok güçlüymüş sanırım. Yine de her nedense ben pes ediyorum. Ben iyiyim.
Aa, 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 anneciğim. Aa, şimdi gerçekten çaresizim. Kurtar beni Ricky.
Tut!
Şimdi gerçek kurtarma zamanı. Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Bekle.
Acele et Ricky.
Kurtardım seni Tut. Gidiyoruz. Sıkı tutun.
Aa, aa, aa.